İrlanda vergi bilgisi için bu kimlik belgesi doldurma işlemini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, dijital vergi dairesi üzerinden interaktif vergi sistemine giriyoruz. Vergi işlemleri. Şimdi aşağıda kaldığı için indiriyorum. Bu kimlik belgesini görüyorsunuz. Tıkladık. Bu alanda adresiniz, farklı adres varsa farklı adres, devam ediyorsunuz. Karşınıza şu form çıkıyor. Bu formu doldurmak zorundayız arkadaşlar. Bakın, bunlar kutucukları, şunlar soruları. Soruları okuyup tek tek cevap vermemiz gerekiyor. Burada vereceğimiz yanlış cevaplar problem olacaktır. Evet. Bunlar sorularımız. Bakın, şu birinci kısım. Burada serbest kazancı işaretlememiz gerekiyor. Şu kısım para kısmı Türk lirası. Sonra bu formu doldurduktan sonra ileri diyoruz. İsterseniz formu şuradan bazı özelliklerini de anlatarak doldurmaya çalışalım. Burada İrlanda'yı seçmemiz gerekiyor.
Bir bakışta gizli o büyük sır. Aşk dediğimiz en güzel nar.
Bu kısımda iki bin yirmi dördü seçmemiz gerekiyor. Geriye dönük. Bu kısım İrlanda'da bulunan Google şirketinin önce adı Google Ireland Limited şirketi virgül ve adresi yazılacak arkadaşlar. Şu Dublin dört İrlanda. Bunu internetten de indirebilirsiniz. Ben bununla ilgili adresi de açıklamalar kısmına yapıştırayım. Şirket adı, sonra açık adresi. Bunu yazmazsanız maliyeden geri dönüyor. Bu kısma para yazıyoruz arkadaşlar. Mesela şu an Ocak, Şubat ve Mart'ta da para alırsanız Mart parasını üçünün toplamını yazıyorsun. Şu kısma ise serbest yazabilirsiniz. Ee, YouTube'dan gelir elde ediyorsanız telif ücretidir. Aylara göre değişiklik gösterebilir diye bir açıklama metni yazabilirsiniz. Çünkü sabit ücret yok.
Bir gülüşte saklı tüm
En son bunları doldurduktan sonra arkadaşlar şurada bir kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Şu an bizim yazdıklarımız gitti ama tekrar dolduralım. Serbest kazanç,
Hissedilen o sıcak rüzgar, sevginin yolunda umutla dolu bahçeler açar.
İrlanda, yılı, evet, Google, buraya açık adresiyle beraber yazılacak. Bunlar dolduktan sonra arkadaşlar şuradakileri oynamayın.
Çakan bir ışıltı.
Evet, buradan ileri dedikten sonra arkadaşlar size tekrar bu doldurduğunuzla ilgili ön izleme gelecek. Daha sonra ileri diyeceksiniz ve onaylandı diye e, bir mesaj gelecek. Tabii bu onaylamadan önce cep telefonunuza bir e, S M S gelecek. Formu dolduruyorsunuz, kabul ediyor musunuz diye. Bu kimlik belgesinin doldurulması bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca bu belgeyi doldurduktan sonra birkaç gün içerisinde size bilgi gelecek. Bu interaktif kısmında daha sonra e-postayla veya taahhütlü postayla bu belge iki nüsha halinde tarafınıza gönderilecek. Siz İngilizce olanı AdSense hesabına ekleyeceksiniz.
Bir gülüşte.